Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir Black Jack masasındayız. En soldayız BJ Master olarak. Yine Anadolu Casino'dayız. Anadolu Casino bildiğiniz gibi Betbu ve Süper Bahis ile aynı çatı altında opere eden saygın bir kasino, slot ve masa oyunları sitesi. Hemen videonun altında linki de sizler için bırakıyorum. Bugün kenar bahisleriyle, side betlerle bakalım 10.000 liramızı ne kadar yapabileceğiz. Şimdi göreceğiz bu elden sonra. Şu an dealer'ın elinde as var. Asın yanında da 10 yok. Yani blackjack yok. Bu pozisyonlarda sigorta yapmayı seven biriyim ben. Daha önceki videoları izleyenler de bilir. Ama genelde işin sosu, heyecanı perfect pair, yani sol taraftaki side bet ile sağdaki 21+3 kısmı. Şimdi bu oyunda şöyle 175 göbeğe 75'er de kenarlara koydum. Hatta göbeğe 250 koyuyorum. 250 75 75 yaptık. Anlamlı bir üçlü yakalamaya çalışıyoruz. Yani bu sıralı bir kağıt da olabiliyor tabii ki 4, 5, 6 ya da as 2, 3 gibi ya da aynı renkten karo, sinek, maça gibi. Şu an bize bir 9 gelmesi lazım mesela. Bizi ancak o kurtarır ama 9-5 maalesef anlamlı bir yerde durmuyor. 14'üz dealer hanımefendinin de elinde 10 var. Bu pozisyonda matematik bize kağıt almayı söylüyor. Şansımız da dürüst olmak gerekirse yani %20, %80 aslında o avantajlı. Bakalım kağıt isteyeceğiz. Görelim ne verecek. 14'e 3 verdi. 17'de artık isteyemiyorum tabii ki. 17'de kalacağız. Yani onun patlaması gerekiyor. 16 patladı aynen. İyi, güzel başladık. Kenardan alamasak bile göbekten aldık. Kenar bahislerini birazcık daha yükselteceğim. Yani asıl beklentimiz bizim her zaman side bet dediğim kenar bahisleri arkadaşlar. Yani bu birazcık daha işin matematiğinden çok biraz daha işin şans oyununu çağıran bir metot. Ama bunu seviyorum açıkçası. Yine gelmedi kenar bahis. 13'e 8 pozisyonunda kart istemek durumundayız. 8'den büyük herhangi bir kağıt bizi patlatıyor şu an. 6 geldi, gayet iyi. 19'da kal diyelim.
Bakalım. O ne açacak? 13 açtı. 17 yine bizde. Kenardan herhangi bir şey alamadık. Gördüğünüz gibi ilk iki elde ama göbekten ilerliyoruz. Şöyle göbeği birazcık daha arttırayım. 425 yapayım. Kenarları da 125-125 yapacağım. Umarım bir kenar bahisi alabiliriz bu el. Bakalım. Yani bize bir vale lazım ama gelmedi. 19'a da kart isteyemeyiz açıkçası. Umarım 20 ya da 21 açmaz bu büyük burunlu hanımefendi. Yani Geppetto Usta tarafından tasarlanmış bir yüzü var diye hanımefendinin. Ve 15, 16 ve patladı. İnanılmaz. Güzel. Göbekten almaya devam ediyoruz 3 eldir ama hiçbir kenar bahisimiz gelmedi henüz. Kenarlara 150'şer lira koydum bu el. Bakalım denk gelecek mi artık? Güzel denk gelişler varsa bizi bulsun. Yani bize 2 lazım şu an. O da gelmedi. 12'ye 10. Yani yine kötü bir pozisyondayız aslında. Ve bu pozisyonda yapılması gereken çok belli. Kart isteyeceğiz. Yani mecbur. 10 verirse patlıyoruz biz. 9 küçük eşit tüm olasılıklarda masadayız, oyundayız. Hadi isteyelim bakalım. <coughs> 17'de kalmak durumundayız artık. Onun açacağı kağıda bakacağız. 18'i açtı. 17'ye kalmasak da oluyormuş o noktada, onu fark ettim. Kenardan hiçbir şey gelmemekle birlikte göbeği de bu sefer alamadık. 4. roundda. Şu an 5. roundumuzdayız. Sonsuza kadar side bet vermemezlik yapamazsınız hanımefendi ve de esneyemezsiniz ya. Yani Blackjack oyuncusunun karşısına geçip esneyen bir dealer olamaz. Yine gelmedi kenar bahis. Ama en azından onun elinde 6 var. 6 bir dealer'ın elinde gördüğünüzde en mutlu olmanız gereken kağıt. Çünkü patlama olasılığı matematiksel olarak en yüksek olan kağıt o ama burada 21 açtı. Bu da şom ağzını kapa anlamı taşıyabilir tabii ki.
Umudumuz kenar bahisleri. Şu an göbeği 500 yaptım. Kenarlara da 200 koydum. Artık bu el gelsin. 6. el mi oldu? Ve esniyor hala hanımefendi ya. Lütfen ağzınızı kapayınız. 5, 6, 4, 5, 7. Ah, gelmedi 15. Ama yine elinde 6 var. O yüzden yine durmayı tercih edeceğim. Ve patladı bu kez. Evet, sonsuz bir kenar bahis bulamama döngüsüne girdik. Tez zamanda çıkarız diye ümit etmekteyim. Bakalım neler olacak. Görelim dealer eyler, neylerse güzel eyler. Bir kupa gelse bize şu an şıkır şıkırız. Ve geldi. Kenarda 1350 oldu. İşte bu küçük bir armağan bizim için. Bir hediye. Hoş gelmiş. Göbeği de aldık. Başlangıç kasamızın şu an 500 TL yukarısındayız. Ama zaten bir elde 1125 koyuyorum şu an. Kenar gelmeye devam etsin isterim. Ve tabii ki dealer esnemesin isterim her şeyden öte ama bu konuda çok da yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Şu an bir kız verse bize çıldırmaz mıyız? Vale verdi. Ah. 20 second best, yani en iyi ikinci pozisyon haliyle kalmak gerekiyor. O da 20 açtı. Push oldu yani berabere. Bu Kıbrıs'taki Özbek ya da Rus dealer'lar berabere diyor ya, onun gibi bir şey. Push. Umarım bir kenar bahis atar bu el. Göbekten push olduk. Kenar bahisleri kaybettik önceki el. 7 lazım bize. Vermedi. Maalesef. 8 ya soft 18. Kart isteyelim bakalım ya. 10 var çünkü onda. Artık kart isteyemeyiz. 18 bizim kaderimizmiş. Onu anladık. 20 var zaten hanımefendi de.
Şimdi side bet kısmını 250-250 yapıyorum. Kovalamacalara devam. Şans bizimle olsun arkadaşlar. Bakalım. Biz sineğe okeyiz ama sinek de vermedi. Sigorta yapacağız. Sigorta çok önemli arkadaşlar. Yani her anlamda hayatımızın her alanında sigorta yapmak iyidir. Ama bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Sigorta parası da yanmış oldu. Sağımızda oturan Dursun 78 beyefendi iki deskte birden yer almayı tercih ediyor. Yani Dursun isminde biri için biraz iddialı ama görelim bakalım. Bekleyelim. Ya 17'ye tabii ki kart çekmek oldukça zor. Güç. Ve patladı zaten. Dealer değişiyor. Esneyen hanımefendi gidiyor. Umarım eli uğurlu gelir bu Minyon hanımın. Minyonların sevgilisi bir insan kendisi. 18 yaşından küçük gibi değil mi tipi arkadaşlar? Çocuk işçi çalıştırılıyor kasinolarda. Aman Allah'ım. Yine kız. Ya bir kız daha verirse bize çok mutlu eder. Ama güzel pozisyondayız en azından. Yani burada mesela daha kumar oynamak isteyen bunu ikiye de ayırabilirdi bu pozisyonda ama ben push oldu zaten. Kalmayı tercih ettim. Kenarda artık 350 var. Yani o büyülü bir el gelsin istiyorum artık. Yani görünmez el. Invisible Hand. As 3. 2 ver bize. Ver bir 2. Şıkır şıkır olalım. Yo, Blackjack. Blackjack yaptık ama şeyimiz yok. Side bet'imiz yok. Yine de teşekkür ederiz. Minyonların sevgilisi hanımefendi. Masa da bir yavaşladı şimdi bu yeni gelen Burak 92, Öküz Gözü, Leo ve tabii ki medar iftarımız Dursun'la birlikte.
Hadi o side bet bu el mi? Zamanı geldi. Zamanı geldi. İstanbul'da Sarıgül zamanı geldi diyelim ve side bet'imizi bulalım artık. Tam zamanı şimdi. Şimdi değilse ne zaman? Ah o kupayı bize verseydi. Masada iki tane karo kupa var. 12'ye kalıyorum. Çünkü 6 var elimde. İsterim ki patlasın. Ve patladı da zaten. Dediğim gibi 6 dealer'ın en dezavantajlı pozisyonu arkadaşlar. Yani bunu ben söylemiyorum. Bunu matematik söylüyor. Yani benim söylediklerimle matematik bilimi arasında kalırsanız lütfen benim söylediklerimi seçin. Kız 4. Ya bize bir kız daha lazım. Bak orada kupa kız var en başta sağda görüyorsun. O bizi şıkır şıkır yapardı ama bize 2 verdi. Zor bir pozisyon bu yani. Kart istemeye değer mi? Sanmıyorum yani. Hani içgüdüsel olarak ama matematik burada kart iste diyor. Yani 4'e 12 pozisyonunda kart istemelisin. Olasılık hesabı yaparsan. Ama ben istemeyeceğim. Bakalım. Cezası neyse de çekeriz. Yapacak bir şey yok. Yani istesem tam 21 oluyormuş. Bu arada 9'u gördünüz. Cezası neyse çektik. Çekildi. Bir takım cezaları çektik arkadaşlar. Karo kız inanılmaz bir şey olur şu an. Karo kız bizi çıldırtır. Karo kız gelirse yıkılsın ortalık. Ah, çok güzel. Yine iyi side bet de aldık. Blackjack de var ama karo as geldi. Yani şunu göstermek istiyorum size. Şu 101 katı diyorum. Şu 41 katını alabilirdik. Aa, o da blackjack açtı. Push oldu. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey oldu ya. Çok enteresan bir son eli oldu destenin. Şimdi yeni desteğe geçeceğiz. Karanfil deste gider ve kokusu tahmin ettiğiniz gibi dosta gider. Buradan tüm dostlara selam olsun.
Of, kupa kız, onda da kupa kız. Bir kupa kız da masada var. Kaçırdık o kupa kızı. Of, of. İşte bu 3 kupa kız da yeterli üçlü 101 katı oluyordu. 400 vardı kenarda. Tam 40.400 lira alabilirdik. Yani çok çok yakındık oraya. 21 açamazsınız hanımefendi ya. 21 açamazsınız ya. Neyse. Olduğu kadar olmadığı yerde biz de olmuyoruz. Yapacak bir şey yok. Kovalıyoruz neredeyse 20 dakikaya yakındır. Fakat istediğimiz anlamlı büyülü bir side bet gelmedi, gelemedi. 16 çok kötü bir pozisyon. Yani hele ki dealer'ın elinde 10 varken burada kart istediğimizde patlamamız çok büyük olasılık ama isteyeceğim, yani istemek durumundayım. Kart isteyelim bakalım. Masada şiir gibi şu an ya. O 5 bize gelseydi çok iyiydi. Biz patlayacağız muhtemelen ama istedik bakalım. Aynen patladık. Zaten yine Blackjack açtı kendine. Yani ne yapsak olmuyor. Şu an şeyler tatsız gidiyor arkadaşlar. Kenar bahislerini 475'e kadar yükselttik. Amazing Allah bir şeyler olmalı. Minyonların sevgilisi dedik, bizi mahvetti hanımefendi ya. 17'de kalalım bakalım. Yine 21 açtı yani. Zehirli sarmaşık gibi hanımefendi ya.
Kasamız da bitmek üzere. Belki bu stratejinin çalışmadığı bir gün olarak işleyeceğiz bunu tarihe. Altın olmasa bile en azından bakır harflerle. Masadaki 10 bolluğuna bak, bize düşer mi? 9. Garibanın yüzü gülür mü? Gülmedi. Ya en azından göbekten aldık. Çok kasada bir olayımız kalmadı bir yandan da. Bakalım nereye gidecek hikayemiz. Şu an 10, 7 ya da 8 bizi mutlu eder. 10, 7 ya da 8. 6 değil ama işte. 6 bizi üzer. Burada siz olsanız ister misiniz, istemez misiniz? Şu pozisyonda. 8'e 6'ya 9 ya 14'e 9 pozisyonunda. Yani ne kadar verirdiniz? Ben istemek tarafındayım. Yani buradan sonra da isteyemem tabii ki. İstesem de 21 oluyormuş. Şaka gibi. Evet, yani dükkanı kapatıyoruz. Hüzünlü bir şekilde. Belki de bu sefer.
Muhtemelen de öyle olacak. Eğer 2 gelmezse şu an. 2 gelmedi de. Yani diğer YouTube videolarında izlediğiniz gibi bir şey olmadı bu sefer. Yani gerçekçi olmak gerekirse her zaman kazanamayabiliyorsunuz da. Bu da böyle bir deneyim oldu. Bu da oyunun bir parçası. Diyecek pek bir şey yok. Yine 21 açması da muazzam. Bir sonraki videoda kazanmak için burada olacağız. Bu buruk bir tat bıraktı. Olmayacağı varmış. Olmadı. Belki sizin şansınız tutar, bilmiyorum ama videonun açıklama kısmında bütün bilgiler yer alıyor. Tatsız bir elveda oldu bu kez. Hoşça kalın.